Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi karaktere ölürsem, hangi karaktere ölürsem onun kostümü kostümü ve karakterle oynayacağım. Part kaç bilmiyorum. Bakın.
Only my heart is stronger than my blade.
Kime öleceğim bile belli değil. Bilerek de ölmek yok. O... Aa, kit var. Kit öldür. Öldür kiti. Öldür kiti. Öldür. Kedicik gel buraya. Gel buraya. Hı, öldü. Benim de canım az. Can az can. Kalkan var mı? Kalkan var. Hop hop hop. Melodi. Boş yere ulti gitti ya. Mortis olmak istemiyorum. Mortis. En sevdiğim kostüm ya. Abort. Hı, Mortis.
I bring you the eternal night, Mortis, bringer of doom.
Rockly Mortis. Tamam oynayalım hadi. Hiç bu kostümle oynamadım. Oo, İnşallah şu Edgar beni öldürür ya. Keşke. O kostüm çok güzeldi ya. Kit öldürme. Öldür kiti, öldür kiti. Oy! Normal kit. onuncu sıra.
Mortis, bringer of doom.
Neredesin?
Thrilled to be here. Really.
Real to be.
You are stuck out of the bag.
Girdim. O ya bak şu Edgar ölmek istiyorum.
Where, where, where did that small red dot go?
E ben bir de kit var kit.
Gotta go lick myself. Uh, where, where, where did that small red dot go? Cat's out of the bag.
Bu arada üç tane istediğim karakteri ve kostümünü seçme hakkım var. Ama kullanmayacağım. Çok fazla geldi ya.
Oh, did I smell tuna?
Bu arada istersem
Trying catastrophic.
Edgar öldürdü beni.
Wow, I'm a Try to get over it.
Ya da aynı kostüm olmasın. O karakterle oynayalım. Kostümü de biz seçelim. Hadi öyle olsun. Evet, evet.
You've met your divine match. In the name of reluctant righteousness.
Kostüm bu mu olsa? Oo. Oo, şeytan. Yok ben bu olacağım. Çok güzel. Oha abi ya.
All right, who needs divine intervention?
Ve şu bam. Nine.
Prepare to face divine discipline.
Gerçek Edgar benim. Oo. Topladık. Bam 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 bam. Üç vuruşta ölüyor zaten. Merhaba Spike. Spike abi ne yapıyorsun, seni öldürürüm.
Giving angelic
Ay. İstersen şu an uçabilirim. Ya bir çarpı oluyor bir de şey. Hayır. Kaç.
Divine intervention, anyone?
Ha kaç. Ne öldüm ben? Ben şu öldürdüm. Tam o karakteri alayım ben.
All right, who needs divine intervention?
Ee, neredeydi o destansıydı?
This arm means harm. Ready to face the flames.
Messi. Brawl Pass. Şunu şöyle kalkan, şunu şöyle bas gitti.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Tamam. He, sonunda yenebileceğim yer.
Armed and ready.
Kaka? Kaka sevgisi bilmiyorum ama. Kaka Spike var çünkü. Şey Allah'ını seversen.
Watch out.
Hayır, ben sana arkadaş olmak istiyorum. Lütfen.
I might be out, but I'm not done. Armed and ready.
Pislik şey. Oğlum kutulardan açmak istiyorum. Lütfen sezon, sezon bitsin, kutuları açayım. <laughs> Hadi bas bas bas. Merhaba ben şey.
Bir tane sinema, sinema tutkunu şey var bak. Geç, eğer böyle yetişmiyor mesela. Yetişmiyor. Tamam, oluyor oluyor. Fazla uzatmayalım. Willow musun sen? Kim? Kimsin kimsin? Willow. Yerden şey çıkıyor. Ya yeter bir git topçu. Topçulardan nefret ediyorum ya. Aa, bu dairenin dışına çıkmıyor diyor sana.
Did someone hit me?
Help! Oğlum çok korktum ben. Ne? Abi basmadım ki ya. Hı hı. Şimdi de hayır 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 ama sayılmıyor. İstediğim karakteri seçeceğim o yüzden.
Sleeping with the fishes. Nice piece of work.
Hank ya da Crow abi seçerim git. Ama kendimi
Don't mess with my crew.
zehir al zehir. Zehir, ben Crow'um. Ben Crow'um. Bence öyle.
Don't mess with my crew.
Yeter ya, yeter ya, yeter ya.
Time to chop and
Gümüş olacağım hadi.
Justice
Yeter ya, yeter lan, bıktım. Uzaylı! Gerçek uzaylı şöhreti olmuş. Uzaylı şöhreti üç olmuş adam. What are you doing? Ya hemen de gelir gelmez bam bam bam. Yeter lan bam bam. Cheater, sana cheater. Sana cheater. Yeter ya, yeter ya, yeter. Korkma.
Loyalty and duty.
Koltuğa öldüm ya. Benim kardeşim.
Öncelikle normal koltuğu alayım. İstediğim kostümü seçebilirim. O yüzden rahat rahat. Hmm, hemen
Check out my guns.
mücadeleci seçelim.
Watch out, here I come.
Bu aynı ben. Telefon var elimde. Brawl Stars oynuyor. Hadi bakalım. İnşallah beni Fang öldürür.
Watch out, here I come.
Oo. Yıldız atıyor. Ya bir git. Bunlar benim hakkım. Bunlar benim hakkım.
Brawn and
İkinci. İkinci istediğim karakteri seçiyorum.
Birdie, birdie, birdie.
Hey, benim, benim, benim.
I've got a sharp fuse. Birdie, birdie, birdie. Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Sessiz ol. Arkadaşlar geldim. Dinamit atlayışı. Heh, tamam. Bunu da yapıp videomuzun sonuna geliyoruz. Hem artık zıplayabiliyorum. Gider misin? Senin oraya gelirim. İyi sen bilirsin. Geliyorum oraya. Ya oraya niye zıpladı? Abi. Hep öldüm bu videoda. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve bay bay.